Arkadaşlar merhaba, ben Murat. İsviçre'den hepinize selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün pazar, ayın 11'i, Nisan ayındayız. Hava süper güzel, bakın. Hava masmavi. Arabanın üstünü açtım. Dedim biraz gezeyim. Bakarsınız güzel bir garajın önünden geçersem, güzel arabalar görürsem, fiyatı uygun arabalar, size çekim yapacağım arkadaşlar. Gelin beraber biraz gezelim. Ondan sonra bakalım arabalar var mı yok mu? Kanton Thurgau'dayım. İstikamet ilk önce Zürih tarafına doğru gideceğim. Orada yol boyunda ikinci el güzel arabalar var. Fiyatı uygun. Oraya gidip bir bakacağım. Fiyatları uygunsa, güzelse oradan biraz çekim yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu yol Wengi'ye doğru gidiyor. Bizim eve 7 kilometre filan. Orada geçen de geçerken değişik arabalar gördüm. Dedim bunlar fiyatı uygundur. Buradan bir video yapayım. Bilhassa Türkiye'deki gençlerimiz Avrupa'daki ucuz arabaları istiyor. Lüks arabaların fiyatlarını soruyorlar. Ucuz arabaların fiyatlarını soruyorlar. Burada gittiğimiz yer şimdi yani bütçesi büyük olmayan bir insan için uygun arabalar var. İşe gidip gelmek için. Tabii bu arabalarla buradan çıkıp da Türkiye'ye şahsen ben gitmem. Eskiden gidiliyordu öyle arabalarla ama ben şahsen gitmem. Güvenemem. Buralarda bozulur bir şey olursa çektirirsin, garaja maraja çektirirsin. Dilinden anlıyoruz, her şeyinden anlıyoruz. Evet, ileride de geliyor zaten.
Arkadaşlar geldim, inanamayacaksınız. Aceleden baktım arabanın fiyatlarına, gerçekten ben şahsen şaşırdım. Şok geçirmedim ama şaşırdım. Bu kadar ucuz olacağını ben de beklemiyordum. Arkadaşlar bakın, Mercedes mazotlu. Yol boyunda olduğumuz için biraz sesli burası, kusura bakmayın. 4x4 diyor, yani 4 çekiş. Mercedes C320 TDI 2008 model 227 binde kontrolden çıkmış 8999 9000 frank. Arkadaşlar geçen de yaptım böyle bir video, bana inanmadınız. Aranızda inanmayanlar var. İsviçre'de 6000 frank alan çok insan var. Askeri ücret burada 4000 franktan başlıyor. Askeri ücret burada yok arkadaşlar. Buradaki en az kanunen %100 çalışan birisine 4000 frank brüt maaş vermeleri lazım. 6000, 7000 frank burada normal bir maaş. 7000 biraz belki normal işçi için yüksek olabilir ama 6000 alanlar çok. Size demek istediğim 9000 frank arkadaşlar 1,5 aylık maaşı. Tabii ki brüt maaş, brüt maaşı onu 1,5 ayda biriktiremiyor parayı. Onun da ev kirası var. Bir sürü ihtiyaçları var. Yalnız karşılaştırırsanız başka bir devletle 1,5 ayda alabilecek Mercedes. Bu BMW herhalde yeni gelmiş. Fiyatı yazmıyor. Burada bir BMW var. Buna baktım. Bu biraz tuzlu. Neden tuzlu? Arkadaşlar BMW M3 420 beygir. 2019 son kontrol. 2008'de yeni kontrola yola çıkmış. 188 bin kilometrede 25.900 frank istiyorlar. Türk parasını öğrenmek istiyorsa Türk gençler 9 kere çarpın arkadaşlar. 26 bini 9 kere çarpın. Amcamın herhalde gençliği geldi aklına, basıyor. Arkadaşlar Seat. Buyurun. 2009 model 159 binde kontrolden çıkmış 6000 frank. Bir maaşla alabileceğiniz araba. Volkswagen Passat 2007 model 160 binde 2020 son kontrol. Arkadaşlar bakın 6999 7000 frank.
Biraz evvel ne dedim? Bir ayda 6000 frank kazanıyorsa, yani bir ay ve bir hafta çalıştı mı bu arabayı alma imkanı var arkadaşlar. Citroen, hiç beklemeden devam edelim. Citroen C4 Aircross 2013 model 104.000 kilometrede 13.000 frank. Yani 2 aylığından biraz fazla çalışacak bu arabaya. Citroen C4. Polis amcamız da yollarda. Volvo'nun fiyatı yazmıyor. Herhalde satıldı bu araba. Burada aile tipi bir VW Touran var. 2004 model 204 binde arkadaşlar 5000 frank. Yani bir maaşın altında alabileceğiniz bir araba. Ondan sonra burada bir Audi var. Audi var mazotlu. 2006 model. Süper bir araba. 318 binde 2019'da sol kontrolü arkadaşlar 4600 frank. 4600 frank demek bu arabaya 3 hafta çalıştı mı bu araba şahsen sizin oluyor. İsviçre'de yaşarsanız, İsviçre'de çalışırsanız ayda 6000 frank kazanırsınız. Evet. Buyurun arabaları bir de arkadan seyredin. İsviçre'deki araba fiyatları. Arkadaşlar arabaya bindim, yoldayım. Bir garaj daha var. Orada tam tersi. Orada biraz pahalı arabalar var. Oraya gidip bir bakalım. Çekilecek araba varsa oradan da çekim yaparız. Ben gene kamerayı öne Ya, oldu. Gidelim bakalım orada var mı arkadaşlar. Burası Wengi. İleriden otobana gireceğim ve geri döneceğim. Tren de geliyor bakın.
Arkadaşlar geldim Elite Garaja. Burası Uzwil. Burada kaliteli arabalar var. Biraz pahalıdır ama hepsi kaliteli marka arabası olduğu için. Arkadaşlar hiç fazla tantana etmeden başlayayım göstermeye. BMW 6. Yanlış söyledim. Uzwil değil, Zuzwil. Elite Garaj Zuzwil. BMW M6 üstünden açılanlardan arkadaşlar, 2012 model, hiç fazla tantana etmeden 8 silindir 560 beygir kuvvetli 62.800 frank satılışa çıkarmışlar. Arkadaşlar 62.800 frankı 9 ile çarparsanız Türk parası, euro biraz kuvvetli olduğu için 62.800 ne yaptı? Aşağı yukarı 57-58 bin frank yaptı. Geçen de arkadaşımızın birisi Lamborghini sormuştu. Buyur sana Lamborghini'nin cipi var burada. Yalnız fiyatı yazmıyor. Herhalde yeni geldi. Bu arkadaşlar son modeli. Size bunu arkadan da göstereceğim. O kadar çok araba var ki hangini göstereyim ben de şaşırdım. Buyurun size Lamborghini. Burada McLaren var. İngiliz arabası. Bu da fiyatı yazmıyor. 10 numara arabalar burada arkadaşlar. Bunu almak istiyorsanız buyurun gelin. McLaren İngiliz arabası. Bentley İngiliz arabası. Bentley'in fiyatı yazıyor. 114.800 frank. 2015 model, 6000 motor, 12 silindir, 635 PS üstü açılan Bentley'lerden. Hiç fazla vakit kaybetmeden Porsche üstü açılanlardan Cabrio Turbo S 2010 model 530 PS 3800 model 884.800 frank arkadaşlar. Burada araba görürseniz size detaylı göstermediğim, bana sonradan yorum yapın. Bir daha gelirim, çekerim. Bunun aynısı babamda vardı ben çocukken. Station'ı vardı bunun. Çok rahat bir arabaydı. 14.800 franka satıyorlar. 1988 model. Tabii bu old timer olduğu için değer kazanmaya başladı. Arkadaşlar burada ne var? BMW var. 2001 model M3 343 PS 6 silindir 31.800. Arkadaşlar bunların değeri çıkmaya başladı. Neden çıkmaya başladı? Eski oldukları için.
Eski oldukları için arkadaşlar. Burada var canavar gibi bir tane BMW. M5'e benziyor, bir bakalım. M5. M5 arkadaşlar. 2018 model 109.000 frank. Şimdi belki diyeceksiniz ya biraz evvel o kadar ucuzdu. Arkadaşlar bunlar kaliteli arabalar. Bunlara 3 ay çalışmakla yetmiyor. Audi. Audi sevenler. Şimdi ben bunu çekmezsem kırılırlar bana. 2018 model 24.000 kilometrede 8 silindir 705 beygir arkadaşlar. Doğrudur duydunuz, 705 beygir 109.800 frank. 9 ile çarpın. Maserati. Maserati 2009 model 4600 beygir 96.000 kilometrede 32.800 frank arkadaşlar. Bentley. Biraz evvel de görmüştük. Bentley 2014 model 6000 motor 12 silindir 626 PS 68.900 frank. Audi. Bir Audi daha. 2017 model 29.000 kilometrede 109.000 frank 700 PS. Burada var Aston Martin mi bu? Aston Martin 2009 model 39.000 kilometrede 12 PS 476 beygir 62.000 frank. Evet arkadaşlar. Bir Maserati daha. Bir Maserati daha 2015 model 40.000 kilometrede 6 silindir 411 PS 44.800 frank. Arkadaşlar bakmakla bitmiyor. Bakmakla bitmiyor. Şu Mercedes sanırım uygundur fiyatı. 2007 model 94.000 kilometrede 5500 model 12 PS 512 silindir 517 PS 29.800 frank. Arkadaşlar 29.800 frank bu araba. 12 silindir.
Bakın. Audi, şaşırdım. Audi R8 arkadaşlar. Audi R8. Türkiye'de bu araba kaç paradır? Motoru arkasında 8 silindir. İçine bakın. 2007 model, 61.000 kilometrede 8 silindir 540 beygir, 64.800 frank. Evet, ben de şaşırdım ya. Vallahi ben de şaşırdım. Mercedes. Arkadaşlar, Elite Garaj AG Zuzwil'deyiz. Kanton St. Gallen, Kanton Thurgau'da oturan Türk arkadaşlarıma sesleniyorum. Mercedes-Benz E63 CGI AMG 7G Tronic. Eyvah eyvah, bu ne ya? 96.000 kilometrede 8 silindir 525 PS 39.800 frank. Arkadaşlar, 39.800 frank. Askeri ücrete çalışan adam 4.000 frank brüt alıyor. 10 aylık parası askeri ücret. Bu Mercedes'ten konuşuyoruz. Normal maaştan konuşmuyorum. Bana kızmayın. İsviçre'deki durumlar böyle. Burada var bir tane lüks Mercedes. Bunu da göstereyim, sonra kapatacağım. Bir Jeep daha var, onu da göstereyim ya. 2007 model S, Mercedes-Benz S65 AMG. 2007 model 46.000 kilometrede arkadaşlar. 12 silindir 730 PS bu araba 74.800 frank. Yani hesaplayın, 6.000 kazanan adam 13 maaşla alabilir bunu. Bir seneden bir ay fazla çalıştı mı araba onun. Bu Mercedes'i de göstereyim arkadaşlar. Mercedes'in Jeep'i V8, V8 bir turbo. Şöyle etrafını da göstereceğim. Şöyle yandan. Buyurun. Jantlar alüminyum. Önden de göstereceğim.
Evet, 2018 model. 17.000 kilometrede yeni sayılır. 4000 motor, 8 silindir, 510 beygir, 79.800 frank arkadaşlar. Bu araba yeni sayılır. 79.800 frank. Yeni parası kaç paraydı acaba? Yeni parası kaç paraydı? Bu araba 3 senelik. Bu araba AMG. Bu araba en az 150.000 franktı yeni. Bakın 3 sene sonra yarı yarıya. Kapatacağım dedim, kapatamayacağım. Bir araba daha gördüm. Türkiye'deki gençlere parası az olanlar buyurun, üstü açılan Mazda. Tam yani keyif arabası. Manitayı atacaksın yanına, 2 kişilik. 2007 model. Arkadaşlar 6900 kilometrede bu araba daha yeni. Garajda dura dura eskimiş. 6900 kilometre, Allah belamı versin yalan söylüyorsam. 4 silindir, 2 kişilik, 1800 motor, 126 PS. Yeni parası 38.000, 19.800'e satıyor. Arkadaşlar gelin bak, gelin 18.000'i atın, 19.800'e 18.000'i atın masanın üstüne, veriyor mu vermiyor mu görün. İki kişilik bu arabayı tabi burada pislenmiş, bir temizleyeceksin abicim. Manitayı atacaksın yanına, İstanbul'da Boğaz Köprüsü'nün altında salata köfte yiyeceksin. Veyahut da salata balık. Nasıl isterseniz. Arkadaşlar, çenem çalı gene açıldı. Kusura bakmayın. 10-12 bin dakikalık yapmak istiyorum. Videolarımı bir türlü başaramıyorum. Biraz uzadı. Kusura bakmayın. Abone olmadıysanız abone olun, sevinirim. Böyle buna benzer videolarım gelecek. Yorumlara bakıyorum. Neler yazıyorsunuz, neler istiyorsunuz, ona göre bundan sonra video yapıyorum. Ne istenirse öyle videolar gelecek. Bana dünyanın neresinden yazarsanız yazın, ona göre video yapacağım. Dağlık taşlıklar da gelecek. Araba videoları da gelecek. Etrafı da çekeceğim. Köyleri de çekeceğim. Fabrikaları da çekeceğim. İsviçre saatlerini de çekeceğim. İsviçre çikolatalının fiyatlarını da çekeceğim. İsviçre'de alışveriş yaptığımız zaman kaça mal oluyor onları da çekeceğim. Hepinize bol sıhhatlar. Sıhhatli kalın, benimle kalın, hoşça kalın. İsviçre'den Murat.